İkiz Game'de herkese merhaba, ben Sedbella. Bugün sizlerle beraber ee, mob trap yapacağız. Yani mob sıra, yani canavar spawn yapacağız gibi bir şey. Aa, denedim. Aa, tabi tekli oyuncuda Game Mode'da birde denedim. Olmadı. Yaratık çıkmadı içinden nedense. Ya da Game Mode'da birde orada çıkmadı öylesine. Ana ben orada sıfıra geçmedim ya lan. O yüzden çıkmamıştır. Neyse millet, eğer e, şu anda eğer yaptığım zaman olursa video atacağım. Olmazsa bir fail videosu olacak yüzde yüz. Ee, bir de ne söyleyeyim, başka hiçbir şey yok. İlk önce bir adaya gidelim direkt. Ve bize harbiden çok derecede bir şey lazım. Bir bakayım video çalışıyor mu? Video çalışıyor. Bize bayağı bir taş lazım. Ee, millet tek pack'i değiştirelim daha doğrusu. Güzel bir şey. İlk şuradan. Şuradakini kullanalım ya. Oradakinden. Ama bana bayağı lazım aga. Ve oraya spawner'ımı koymam lazım. Yani şöyle söyleyeyim. Hı, bunu şuraya koyalım. Bana buradan bir kazma ver bakayım. Tamam, bu olur. Ve yemek bende dört tane var. Büyük ihtimalle yetmez. Ama bir gidelim bir aşağı, başlangıç olarak bir yer seçelim. Ee, bir de aşağı düzelttim. Göreceksiniz nasıl olduğunu. Hop, şuradan inersek gördüğünüz gibi aşağısı artık böyle. Veya bir düzelim, dümdüz gözüküyor bu sefer, güzel. Zaten şuradakileri biliyorsun zaten. Onda neydi o? Evet, taş. Taş şeydi. Ee, bakalım mob trap'ı nereye kursak? Şuraya kurasım var ama burası olur mu? Tam şöyle. Burası olur değil mi lan? Şuraya, şuraya doğru gelirse o zaman hiç çıkmaz. Neyse, tam burada olur. İlk önce iki tane şöyle koyalım. İlk tabi normal olarak. Biz kaç çıkacaktık? otuz. Normal otuz çıkılıyor. Biz otuz bir çıkalım. Yanlış anlamayın ha. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on oldu değil mi lan? Aman koyayım, tekrar çıkacağım ya. Kafam karıştı. Şu zıplama olmasa daha iyi. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Tamam. Ben burada direkt spawner'ımı kurmak istiyorum. Yani ışının yerini değiştirir. Bu sadece benimkini değiştirir. Bakayım buraya ışınlanıyor mu? Tamam, güzel. Şunları da bir çıkaralım oraya kadar. Galiba bu mob trap buna çalışacak ama oraya doğru giderse ben anı yerim. Yani dememesi lazım.
Şöyle bir olarak ikili çıkalım. Size tavsiyem, zaten bazı serverlerde fly olduğu için otomatikman uçarsınız. Bunda fly diye bir şey yok. Abi işte bunu hiç sevmiyorum. Şimdi bu tarafta değil mi? Evet. Eğer çalışırsa YouTube'a koyarım. Çalışmazsa bir fail videosu olacak. Abicim oho, böyle başlangıç. Oğlan lan yavaş yavaş. Amanın bow ne yapacağız lo? Lan bir git. Sen de bir kırıl. Tamam. Video fail olmayacak galiba. Eğer aga biz böyle yaparsak daha orayı nasıl kuracağız lan biz? Nasıl bize fail de yok. Pardon, F L'ye. Abi ya yapma bunu bana. Şöyle bir çıkalım. Tabi videoyu kesmek falan hiç istemiyorum, onu da diyeyim. Ee, bir de millet ya videolarda reklam var. Ee, onların nedenini Survival Games on beşinci bölümde söyleyeceğim. Yani şöyle söyleyeyim. Yani beşte diyelim on beş bölüm oldu. Bir konu seçip onu anlatacağım. Diyelim yirmi oldu. Bir konu seçip onu anlatacağım. yirmi bölüm daha doğrusu. Yani her bir beş bölümde konu anlatarak çekeceğim. Diğer bölümlerim, bölümlerde normal arkası biraz hızlandırılmış müzik tonlu ve oyunu diyelim izlerken başka bir müzik çalıyor. N C S'nin değil. Yani çünkü N C S müziğini kullandığım zaman teklif al, yani neydi lan o? Telif, telif diye bir şey var hakkı. Onu yersem yani adam benim üzerimden kazanıyor onu. Şimdi ilk başlangıç olarak bana bayağı bir ışık lazım aga. Şimdi ben eh, şöyle yazalım. Kaydı. Lan ulan ışık yok dedim, inşallah vardır ha. Oba, ışık bu kadar var. Bu bana yetmez ki. Meşale de mi yok? Oo, adamsın. Biz H yazalım. Tamam. Ben şunları şöyle bir koymak istiyorum. Şimdi yana doğru kaç gidiyorduk? Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir denemelik olarak buradan bir su, su göndereceğim. Ve buraya doldurmanıza gerek yok. Boşa taş, taş masrafı. Şöyle yapın daha iyi. Tabi taş bana gelmedi, gitti. Aga bizde su da yok. Zaten olsaydı envanterimi almam imkansız olurdu. Şöyle yapalım ki en azından taş içeride kalsın. Evet. Şöyle gel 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 gel, biraz daha gel. Tamam. Şimdi ben bu suyu buradan koyarsam su muhtemelen sekiz gidiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Şimdi şurayı da yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hadi bizden de dokuz.
Ee, millet videoma like atmanız yeterli değil. Çünkü artık like'ları önemli, önemsemiyorum. Tabi önemsiyorum da bana göre en çok paylaşırsanız daha iyi olur. Sadece paylaşmanız yeterli. Bakalım burası kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bak bu olmadı. Burada olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Şu ekleri kıralım abi. Ekleri hiç sevmem. Ve şunu da kıralım, tamam. Ya, eğer fazla taşınız yoksa otomatikman kırın. Ve biz aşağı atlayalım. Bize su kovası lazım. Şöyle yine gene kırarız. Gelin buradan demir alın millet, ona diyeyim. Şimdi bana kova lazımken bazı itemleri bırakmak istiyorum. Hmm, yay bana lazım değil ama şu bana, şunu koyalım. Oh aman. Ana! Nasıl oldu lan bu? Ya millet oyunda bir de bu var. Nedense böyle bir şey var harbiden. Ya, yanımda birisi var. Yani otomatikmen itemler böyle dağılıyor. Ya ben de anlamadım. Harbiden anlamıyorum bunu. Yani size birisi vurdu ama otomatikmen direkt böyle dağılıyor. Şunu şuraya koyalım. Şimdi kazma buranındı. Balta buranın olsun. Kılıç bu. Kürek de bu. Normalde bu yukarıdaydı ama neyse. Zırhı, zırhı çıkar abi. Şimdi zırh neredeydi? Burada. Bunu buraya koyalım. Bu da bunu. Değil mi? Evet. Ya abici başlayacağım böyle senin şey ay şeyine ya, ayarına ya. Abi demir bloklar komple gitti anasını satayım. Oha. Ya serverde acayip derecede bir şey var ya. Diğerine giriyorum bunda yok. Otomatikman bunda oluyor. Şimdi redstone bloğu en üstün. Hadi bil bakalım demir, demirlerin hangisi? Hı, demir bu. Bu bunun. Bu bunun. Bu da buranın. Bu da bunun. Abicim var ya, çok saçma bir server ya. Gerçekten harbiden ya, bu böyle bir şey varsa şuna bak ya.
Bu nerenin lan? Buranın. Şimdi kum bu. Nektar kumu da bu. Medum. Ben bunu nereden bileyim şimdi hangisi olduğunu? Heh, tamam, nektar biricik bu. Kuvarsınki de şu, değil mi? Abicim sokacağım ya. Yapacağınız işe var ya, harbiden sokacağım. Neyse. Bu buranın değil mi? Evet. Çürük et nerenin? Bakayım. Buranın değil, çıkar. Evet. Bu bunun. Ve şuradan şunları koyayım. Tamam, oho çok işimiz abici. Bunu bu ilk, ilk başlarda böyle olursa ben buraya kaç defa çıkıp ineceğim ya. Bu bunun. Oğlum sapling gitti lan. Oha. Hah burada. Et buranın. Deri de en altının. Evet. Ve elimde gene bir tane var ha. O da buranın. Tamam, bana burada lazım olan su. E zaten iki tane lazım. Ve başka bana burada bir şey lazım mı? Ve tabii ki taşlar lazım. Şunu da şöyle koyalım. Yani millet böyle olduğu için özür dilerim. Daha doğrusu server yüzünden galiba. Kusura bakmayın. Şu listeye yazalım. Şöyle bir ilk başta bunları koyarsınız. Bakalım iki tarafa. Tamam. Şimdi bunları neden aldığımızı hiç sormayın. Çünkü burada bir yerde su, sınır susu yapacağım. Dakika bir çıkamam yukarı ben abi. Ya. Şunu şöyle. Şunları da şöyle. Tamam. Alın size su. Sınırsız. Şimdi suyu şunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım. İn aşağı. Şu bir daha. Tamam. Bunu da şuraya koyalım. Şuraya. Ulan al şunu. Tamam. Şöyle bir koyalım ki çıkmasın. Eğer çıkarsa bizim için gerçekten zor olur. Bunu al abi şuradan. Şimdi yana kadar of belim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Normalde siz dokuz gidiyorsunuz. Yani şu yüzden dokuz gittiğiniz zaman şunun üstüne de blok koyuyorsunuz. Ben koymuyorum. Daha doğrusu bunu böyle böyle yapıyorum. Ne olsa içi karanlık oluyor. Orayı işlemiyor. Yani taş masrafından kaçıyorsunuz. Bu kadar basit.
Ve şöyle tamam. Ve bak sayalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tamam. Buraya da meşaleyi koy. Çıkmasınlar. Ve iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burası da tamam. Şunları da şöyle yaptık mı? Tabi benim mouse'umda bir sıkıntı var. Kaymıyor düzgün. O yüzden diyorum işte millet. Anlamını o yüzden soracağım. Neden videolarımda reklam var? Ha, şimdi bir aşağı inelim. Şurayı bir suyla dolduralım. Yani millet bunu tek bilmediğim şey kaç blok yukarı koyacağım. Yani burada kaç blok çıkacağım duvarda. Onu söylersiniz anasını satayım. Küfür ettirecek, illa küfür ettirecek. Etmeyeyim diye zor tutuyorum kendimi ama imkansız bu. Şu saydamlığı kapatmak istiyorum abi. Reklam oluyor. Bazıları reklam yapıyor. Hiç sevmiyorum. Öyle bazılarını istemiyorum abi. Gelmiş diyor ki videodan selam diyor. Ya bu ne demek abi? Videodan selam. Seni kimse takip etmez ki. Küfür ediyor sonra. Adam videodan selam diyor. Diğeri diyor ki nokta nokta aleyküm selam diyor. Bu kadar basit. Şimdi bunları da böyle abone. Bunları da böyle kapatın. Tamam mı? Ee, ben muhtemelen beş ya da dört çıkacağım. Ama genellikle beş çıkayım. Bir bakayım nasıl olacak. Aman bu buraya koymuyoruz. Gene gitti anasını satayım. Ben bu kenarları neden koymuşum ki? Ha, onu koymamış. Buraya attıktan sonra sonra şununla şöyle bir geçin. Bak gördüğünüz gibi otomatikman kapandı. Bu kadar basit. Hem taş masrafından kurtulun, hem de şekilli gözüküyor. Komple yerleri kaplayacağınıza etrafını. Tabi bunu böyle bırakmayın. Bunun da üstünden geçin. Ve millet şu an mouse'un sesi tık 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 gelebilir. Kusura bakmayın çünkü mikrofon yok. Yani laptop olduğum zaman mikrofonu taktığım halde nedense aktifleşmiyor, yani görmüyor onu. Onu da bir belirtirseniz sevinirim. Ya bir türlü ayarlayamadım onu. Okumuyor yani, gözükmüyor mikrofon. Diğer bilgisayarda gözüküyor, algılıyor onu, bunda algılamıyor laptopta. Hani devreden çıkmıyor. Laptopunda hiçbir sevmediğim yönü o işte. Hiç sevmem o yönünü. Yani mik, mik giriş, mikrofon girişi yok laptoplarda. Hiçbirinde yok. Tabi oyuncu bilgisayarlarında var da onlar da aşırı derecede şeyli.
Ve şu an galiba bu video kaçıncı? Yani bir YouTube, YouTuber'e göre aşırı derecede aktif bir YouTube kanalı. Yaklaşık yetmiş üçüncü video bu. Bakarsanız. Yani bir elli altı abonede yetmiş üç, yetmiş üç tane video bir aşırı derecede kaçıyor. O buna dek vurmaz değil mi lan? Yok, vurmadı. Şöyle bir gidelim. Ve bundan sonra da Survival Games gelecek. Zaten ben e, gündüzleri atmıyorum. Akşamdan koyup sabaha kadar yükleniyor. Sabah sekiz dokuzda gibi zaten YouTube'da izlemiş oluyorsunuz. İzleyen varsa. Şimdi şöyle. Ve şunu şöyle. Ve millet oyunda flea yok. Boşa bakmayın. Yani V I P alsanız da flea yok. Tamam, bunu da böyle koyduğumuza göre şunları da şöyle ışıklandıralım. Tamam. O dur bir dakika bozdum. Şimdi şöyle iki çıkalım. Sonradan bir ekleyeceğim. Böyle olmuyor abi. En iyisi bu. Şöyle da şöyle daha iyi. Şu an mouse tık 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 geliyor olabilir. Harbiden de utanç verici bir durum. Şu ışıkları şöyle yapalım. Kovayı şöyle koy. Meşale şu anlık lazım değilsin. Tamam. Ya inşallah çalışır. O kadar şey yaptım yani, anlattım. Boşa gitmesin. Çıkmazsa fail bir video olacak. Koymam zaten büyük ihtimalle. Ve yaklaşık birkaç şeyi geçti. Yaklaşık bir on dakikayı geçti yüzde yüz. Ama yani tek şu an o. Yani acayip derecede boynum ağrıyor laptopa yakın durmaktan. Yani yorumlarda belirtirsiniz nasıl oluyor diye. Çünkü e, şunu söyleyeyim, ses ayarlarında diyelim bazıları yüzde yüz diyecek. E, ses kaydına gel, oradaki her şey açık ya da devre dışı, devre dışları göster ya da devre içleri göster diyeceksiniz yüzde yüz. Onların hepsi açık millet. Yani devre dışında gösteriyor, açık olanını da gösteriyor. Onlarda bir sıkıntı yok. Onu da diyeyim ilk baştan da. Ve mob şey trap'ımız bitiyor. Millet bu mob farmı değil, boşa şey yapmayın. Mob trap bu. Yani bunu farm olarak aramayın boşa. Farm derseniz başka bir şey çıkar. Yani bunu spawner çıkar. Ve oyunda zombi spawner'ı satılıyor zaten. Başka serverlerde yok, o yüzden böyle. Dediğim bana e, buğday, e, buğday değil de tohum gibi bir şeyler lazım. Karpuz şeyi gibi. O da zombilerde çıkıyor. Bazı serverlerde market yok, bunu yapıyor. O yüzden e, dördüncü bölümde bunu olarak ayarladım. Şimdi şuradan bir kat daha çıksak mı yoksa şöyle kapatayım mı?
Bakayım. Bir kat daha çıkasım var ya. Tamam, bir kat daha çıkayım sonra kapatırım. Şunu da şöyle yapalım. Tamam. Ve evden telefon sesi geliyor nedense. Yani bu ihtimalle annemin sesi geliyordur. Yani telefon sesi. Şöyle bir yapalım. Yani bir de millet şunu diyeyim. Şu an ya da bazen yani sesi, benim sesimi kısıp arada müzik verebilirim. Çünkü orada pat diye girenler oluyor. Yani video çekmeye bayılıyorum daha doğrusu da bunu kimse anlamıyor. Kısacası o. Şöyle bir yapalım. İnşallah çalışır ya. Bir de üstünü de doldurun millet, onda diyeyim. Yani meşaleyle üstünü doldurmaya çalışın. Çünkü üstüne de doğuyor. Onda da sıkıntı var. Yani mahvolursunuz. Kısacası o. Tabi aşağı düşmezler ama şöyle bir, zaten şu videoda da şu an bir sürü reklam olabilir ya da birkaç tane reklam olabilir. İzlemenizi tavsiye ederim. Adı üstü, yani şöyle söyleyeyim, bunu televizyon gibi zannedin. İzleyin reklamları. Televizyonda nasıl zorunlu reklam izliyorsunuz? Bu da aynısı. Çünkü ne kadar şey zaten millet, ee, sağlam bir kasa aldığım zaman artık reklam koymaya bırakacağım. Sadece video koyup, koyup bırakacağım. Siz de izlersiniz. Yani beni şöyle şey gibi zannetmeyin yani anası. Bab, ee, ne diyeyim size, para göz gibi bir şey zannetmeyin, öyle değil. Hadi bazıları var yirmi tane video koymuş isyan ediyor neden kazanamıyorum diye. Benim yetmiş tane yakın var, yüz olacak neredeyse. Yani önemli olan sabır. Ben bekliyorum bakalım ne olacak. Şimdi şöyle yapalım. Yani muhtemelen sesim biraz kısık gelebilir. O zaman ya kulaklık ya da e, kolunuzun sesinizi açın. El ele yalnız bir yerdesiniz. Şöyle yapalım. Hadi. Ulan basmaktan yoruldum anasını. Şimdi şöyle bir meşaleler koyalım şuraya. Görünüş şey olarak çıkmasın. Şöyle kenarları çok koyun ki. Şu, şu küçücük yerde bile çıkıyor. Ya bu serverin hem kötü bir server nereden baksan lag yüzünden. Çünkü aşırı ciddi lagcılar var. Ve bütün ping olanlar hepsi burada nerede baksan. Yani oyunun acilen bir premium yapmaları lazım yüzde yüz. Bana göre. Çünkü şu an premiumumuzda bana göre en iyi server bu. Yani şöyle söyleyeyim, tanınılan en iyi server UnioCraft zaten. Bilen bilir. Mob Trap hadi ve işine girip malzemeleri de almamız lazım.
Şunları şöyle yapalım. Ve aşağı inelim. Üstü tamam millet. Ee, şurada şöyle bir kıralım. Sonra buradan kaçıp aşağı inelim. Bakayım mob trap'ta canavarlar geliyor mu? Ben bunu kazmayla neden kırıyorsam. Yani şunu söyleyeyim. Eğer bir kaçtığınız zaman acayip derece böyle beş on tane yaratık çıkmaya başlıyor. Daha e, ben aşağı düzenlerken de öyleydi. Bütün ışıkları kırdım. Çıktım bir indim. Yaklaşık yüzden fazla yaratık vardı burada. Ölmeyiz değil mi lan? Ana bak gördüğünüz gibi inmiş. Şimdi ben burada bir yerden dışarı bir şey açmam lazım. O yüzden şöyle bir kalsın bakayım geliyor mu gelmiyor mu. Biz hemen izkirkardis yazarak yukarı çıkalım. Ve şu chestleri harbiden tıklamaktan korkuyorum gene aynısı olacak diye. Oo, hadi bakalım. Evet olmadı. Şimdi bize buradan sandık lazım ve hopper lazım. Hopper'ımız var mı? Olmaz olur mu? Başkan bir sürü. What? Ha güzel. Şimdi biz spawnlarımızı aşağı ayarlayalım da. Şöyle S yazarak. Hadi tamam ayarla. Şimdi şöyle girelim. E, chest'i şuraya koysam güzel olur. Ve hopper'ları da şuna, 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 şuna. Ve millet buna shift'e basarak yapıyorsunuz. Bunu da diyeyim. Zaten birbirinize şöyle shift'e koyduğunuz zaman oluyor. Bak aha oldu la. Hele şükür fail olmadı la video. Tamam. Ee, çok gelmesini anlamak için şöyle bir fikrim var. Olur mu bilmiyorum ama. Oraya su koyacağım millet. Bende tabela var mı ya? Tabela yok. Çıkıyor mu çıkmıyor mu diye bakacağım. Şuradan hemen tabela alalım. dört beş tane. Şöyle içine bir girelim. Bakayım çık, çok çıkıyor mu çıkmıyor mu? Şöyle yapsam. Ölmezler değil mi lan? Tamam. Oha. Şöyle baktığımıza göre yani yukarıda acayip derecede spam şey var. Buraya cam koysam olmaz olur değil mi lan? Böyle böyle karanlık gibi bir yerde desem. Yani içinden şöyle birkaç tane düşse bir bakacağım çıkıyor mu çıkmıyor mu diye. Buraya kırsak su gelmez mi? Yok. Şirket geldi lan. Aman bu. Sen de ayaksın la. Ana. Aman oh. Oh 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 oh. Heyecandan bütün her yeri kırdım anasını satayım.
Kapat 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 kapat. Ben, bana oradaki tavuk lazım aga. Tavuk bu adada durması lazım. Ve sanırsam yanlışlıkla oradaki şeyi mi kırdık? Lan lanet olsun. Hadi. Şuradakini kırmışız. Tamam çekil. Ah. Oldu. Sen gel. Sen şuraya gir. Seni ben... Sen bir öl ya. Bir öl lanet olsun. Sen bir öl. What? Gitti lan. Ulan oradaki su sınırsız oldu. Vay anasını satayım. Yanlışlıkla tavuğu geberttik. Neyse şunları bir kıralım. Ve aradan birkaç dakika geçsin millet. Ee, ve kaç tane nasıl çıktığını ona göre şey yapalım. Ben burada videoyu durdurayım. Ve chest... Bir dakika. Bu olmaz başkan. Yani ben bunu birazdan yere doğru ayarlayacağım. Yani yere bir de bir sandık daha koyacağım. Çünkü bunu açmam imkansız. Videoyu burada durdurayım millet. Chest biraz aktif olduğu zaman tekrar görüşürüz. Bay bay. Kesin kapatmayın ha. Bekleyin. Beklediğiniz için teşekkür ederim millet. Ee, gerçekten güzel bir server de. Biraz zor çıkmıyor değil. Aşağı gelmiyor. Şu sıkıntı var. Sizi görmüyor. O yüzden. Yani beş dakikada bu kadar. Ya da kaç dakika? bir dakika, iki dakika mı ne geçti? Yani şöyle biraz zor. Yani şöyle anasını gittiler. Gördüğünüz gibi beklediğiniz zaman zaten hepsi yukarıda. Daha demin çıktım baktım yukarı. Hepsi ağzına kadar dop dolu. Şu sen şunları ver. Ee, bir de millet bu chest şuraya cam koyun. Çünkü buraya taş koyduğunuz zaman hepsi burada birikiyor, aşağı göndermiyor. O yüzden e, güzel server UnioCraft'a gelin. E, merak ettiğiniz bir şey varsa gelir sorarsınız. Ama benden item falan istemiyorum millet. Şu anda hiçbir yok zaten, zor da adam geldi adaya girmek istiyor. Özür dilerim ama da adam zaten dört kişi gördüğün gibi. E, gelmen imkansız olur. Zaten almam çünkü dört kişi var, dördümüz de ayrı ayrı kişiyiz. İki benim hesabım, diğeri de iki kişi. dört kişi kullanıyorum toplamda. Tabi isimler aynı ama isimler Samet olabilir ama dört kişi var. Teki parayı falan yönetiyor işte. Teki Samet İkiz gördüğün gibi. Hmm, başka ne diyeyim? Millet video otuz dakika oldu ya toplam. Neyse, büyüklenmesi biraz zor olacak. Render de zor olacak. Burada keseyim. Ee, daha çok farm gibi bir şeyler istiyorsunuz millet. Videoma like, yorum, el ele paylaşma yaparsanız çok sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hoşça kalın.